on iki Ağustos günü Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Satürn ve Uranüs başrolde olacak. Bu iki tane güçlü gezegenin sert kontağı tabii ki bizlere enerjilerine biraz daha zorlayıcı nitelikte olacak. Tabii Kova enerjisi dediğimizde hak, eşitlik, adalet, bununla beraber icatlar, bilim, astroloji gibi konuları gün yüzüne çıkartacağını gösteriyor. Birincisi hava olayları, hava yollarıyla alakalı tabii ki bu konuları bize gösterecek. Mesela pilotlarla ilgili, hosteslerle ilgili veya hava yollarıyla ilgili konuları daha çok gündemde olabilir. Artı bir şekilde de buluşların, icatların da yapılabileceği bir enerjiden bahsediyoruz ki bunlar bizim için daha çok güzel haberler olacaktır. Şimdi eşitlik, hak, adalet dürtüleri diyoruz veya da hümanizm gibi duyguların aktif olması biraz sert enerjilerle de birleştirdiğimizde şimdiye kadar kendimizi, yeteneklerimizi, sevgimizi veya düşüncelerimizi rahatlıkla ifade edemiyorsak işte bunların isyan dürtüsüyle karışık sesimizi çıkartmaya başlayacağız. Şimdi bunlar kolay enerjiler değil. Tabii ki iki tane güçlü gezegen diye addettiğimiz şeyler neden bu şekilde, onları da size söyleyeyim. Şimdiye kadar toplum baskısından dolayı kendimizi gösteremiyorsak, toplum baskısından dolayı düşüncelerimizi, fikirlerimizi ifade edemediysek şimdi bunların zamanı geldiğini gösteriyor. Ondan dolayı da ayaklarımız prangalara veya da zincire bağlı gibi hissediyor olabiliriz. Bu kadar çok bastırılmışlık hissi aktif olacak. Bunun da artık gün yüzüne çıkma vakti geldi demektir. Yeteneklerinizi saklıyorsanız saklama gereği yok. Sevginizi saklıyorsanız onun saklama gereği olmadığını daha çok konuşarak ve bununla beraber de ifade ederek. Çünkü hava elementi sonuçta konuşmadan kesinlikle bu işleri çözemeyeceğimizi gösteriyor. Susarak olmayacak yani. O yüzden de bu enerjileri biraz daha tabii ki şimdi Uranüs'ün etkisinde şöyle bir şey var. Tabii ki volkan gibi patlamaya veya da e, yıldırım hızıyla olayların gelişmesine de neden olabiliyor. Fakat bunları doğru bir şekilde analiz edip o şekilde adım atmamız bizim için faydalıdır. Bir iş yerindesiniz ve şimdiye kadar çıkmak istiyorsunuz, bir türlü başaramadım, cesaret edemedim, bu ortamda mutlu değilim diyorsanız oradan çıkmak için cesaret elde etme. Veya evliyseniz de ya da bir ilişkideyseniz de burada kendinizi sürekli sevgi dilencisi gibi hissediyorsanız işte burada da isyan etme dürtüsü oluşacak. Ondan dolayı da Artık o ayağınızdaki prangaların ve zincirlerin kopma zamanı geldiğini gösteriyor aslında. Ondan dolayı da e şimdiye kadar her şeyi gelir geçer görürsek, bununla beraber şimdilik idare edeyim dersek, işte ondan dolayı bu kadar çok patlama noktasına gelebilecek bir enerji. Oysa ki zamanında sınır çizebilseydik, zamanında dur diyebilseydik, zamanında bana böyle davranamazsın deseydik çok da güzel bir şekilde bugünleri daha rahatlıkla, daha kolaylıkla geçirebilirdik. Ama sustuğunuz ne varsa şimdi onlar kelimelere dökülecek demektir. Şimdi bu enerjilerle beraber e, tabii ki maddi konularda da zorlanma enerjisi getirecek mi? Tabii ki Satürn etkisi azla yetinmeyi de gösteriyor. O yüzden de bu azla yetinmenin de artık e, hani çok da bizi mutlu etmediğinin de farkına varıp uyanışlar da maalesef ki gerçekleşecek. Çünkü e, maalesef diyorum çünkü bunların biraz sert hani e, insanların toplum olarak da biraz daha dünyada veya da Türkiye'de hiç fark etmez seslerini de duyacağız. Şimdi bu enerjilerle beraber sağlık konularında neye dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle Kova dolunayının enerjisine girdik. Benim her zaman bir bacağımda kramplar vardı. Ee, enerjisine girdik ve kramplar başladı. O yüzden de özellikle de baldır kısımları tam da kovanın enerjisini sunar. O yüzden de varisleriniz varsa, benim gibi bacaklarda kramplar varsa bunların daha çok aktif olacağı bir zamandayız. O yüzden de daha çok ne yapacağız? Tedavi olmaya yönelik veya da bunlar e, bize bir şöyle dürtüyorsa bunların işte ilacını almak, doktor kontrolünü olmak için de yine güzel bir enerji olacaktır. Dolaşım yoluyla olan hastalıklar veya dolaşım sisteminizde de sorunlar varsa kova enerjisinde daha çok görünürde olacak. Satürnyen ve Uranüs'ten bir tema olduğundan dolayı burada sağlıkla ilgili konularda da birincisi kemik, diş, diz, eklem ağrılarını da gün yüzüne çıkartabilir. Bununla beraber de e, Uranüs'ün etkisi de bizlere ani hastalıkları, birden oluşan hastalıkları da getirebilecek bir enerjiye sahip. O yüzden de ummadığımız bir hastalık da meydana gelebilir ama hiçbir zaman unutmayın, evren bize e, kötücül bir etkiyle gelmez. Sert etkiyle gelir, zorlayıcı etkiyle gelir ama bizim kötülüğümüzü istemeyecek tabii ki. O yüzden de aslında ki burada ani ve ummadığımız hastalıklar bize şunu da söylüyor. Tedavi olman için de seni yönlendirmiş olacak. Bizler bu şekilde değerlendirme yaparsak aslında sistemin ne kadar da güzel işlediğini görmüş olacağız. Şimdi bu enerjilerle beraber sürpriz evlilik teklifleri olabilir mi? Evet. Bununla beraber sürpriz ayrılıklar yaşanabilir mi? Geçen haftadan bu yana sürekli e, D M kutumda bir ayrılık ya da evlilikle ilgili sürekli bu şekilde mesajlar alıyorum. Ondan dolayı da ayrılıklar da gerçekleşebilir, evliliklerde. Ondan dolayı da herkesin kendi haritasına göre değişen bir enerjisi olacaktır. Ama biten ne varsa bunu unutmayın. Satürn biliyorsunuz ki karmaların lordudur. Yani o enerji bize şunu gösteriyor. Şimdiye kadar bir ilişki, toksik bir ilişki ise ve bitiremiyorsanız bunun bitişini de sağlayabilecek. Bu aslında sizin hayrınıza olacak. Tabii ki yürek acısı öyle kolay kolay geçmeyecektir. Zaman alacaktır. Ama iyi ki de bitmiş, iyi ki de hayatımdan gitmiş de diyebileceğiz. Ya da gelen kişilere de biraz şöyle alıcı gözüyle de bakmanızda yarar var. Çünkü gelen kişiler de boşuna gelmiyordur hayatınıza. Mutlaka size bir deneyim, size bir katkı sağlamaya geliyordur. Sizin e, bu kişi beni zorluyor, bu kişi iyi ya da kötü diye nitelendirmek yerine bana ne öğretiyor acaba derseniz de özellikle de bu dolunayda çok daha faydalı olacaktır bizler için. Şimdi merak ettiğiniz en çok konulardan bir tanesi tabii ki burçlar üzerindeki etkileri ne olacak diye. Ben de sizlere küçük küçük burçlarla ilgili de yorumlar yapayım. Şimdi özellikle de başlıyoruz yükselen koçlarla ilgili. Yükseleninizi bilmiyorsanız tabii ki güneş burcunuza göre de değerlendirme yapabilirsiniz. Fakat e, mesela kova burcunda e, gezegenleriniz yoğunsa onu da dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu herkesin haritasına göre değişiyor. Ama bizler her zaman astrologlar yükselene göre yorum yapıyoruz. Bunu da bilmiş olun. Yükselen koçlar sizlerin daha çok sosyal çevre alanınıza geliyor. Birincisi, mevcut arkadaşlıklarınızda elemeler yapabilirsiniz. Hiç ummadığınız arkadaşlardan ummadığınız davranışları görebilirsiniz. O zaman da çok üzülmeye gerek yok. E, elemeler sizin yükünüzü hafifletecektir diyebiliriz. Yeni sosyal çevrelere de girebilirsiniz. Dernekler, kulüpler, vakıflarda, partilerde görev almak istiyorsanız çok uygun. Bununla beraber de daha çok sosyal çevrede bulunmak isteğiniz de fazlalaşabilir sizlerin. Benim size tavsiyem bu sıralarda özellikle de arkadaş gruplarınızda para alışverişine dikkat edin. Para alırsınız, vermekte zorlanırsınız. Para verirsiniz, onu da almakta zorlanabilirsiniz. O yüzden de bu enerjilere de dikkat etmeniz fayda getirir diyebiliriz. Ve sevgili boğalar, on iki Ağustos'la beraber Kova burcundaki dolunay sizlerin kariyer alanına gelecek. Sorumluluklar artıyor mu? Çok fazla artıyor. Ama artık konfor alanınızdan çıkmanız gerektiğine dair ibareler gösteriyor. Biraz sert mi olacak? Evet. Bu sorumluluklar size fazlasıyla yük mü olacak? Evet. Ama şunu da getirecek size. Şimdiye kadar yeteneklerinizi ortaya çıkartamadıysanız çok rahatlıkla getirebilirsiniz. Bununla beraber de bir işten İş değişimi yapmak isterseniz, bulunduğunuz yerde memnun değilseniz ve hayalleriniz varsa onları da gerçekleştirmek adına da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi siz konfor alanınızdan çok çıkmak istemediğiniz için size biraz ilk etapta zorlayıcı gelebilir. Ama ondan sonrasında ileride bir gün baktığınızda bugünlere şükredeceğinizi çok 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 net görebiliyoruz. O yüzden de dediğim gibi bu enerjileri değerlendirmek için ne yapacaksınız? Bir yere tutunmayacaksınız. Aşka, kariyere çok da tutunma zamanı değil. O yüzden de değişime kendinizi adapte ederseniz çok daha faydalı olacaktır sizin için. Ve sevgili ikizler, on iki Ağustos günü Kova burcundaki dolunay sizlerin daha çok astroloji, bununla beraber yurt dışı temaları veya da dil öğrenmekle ilgili konulara geliyor. Astroloji eğitimi almak isterseniz süper bir enerji. Fakat e, seyahatler alanınıza da denk geldiği için bu enerjiler ne yapacaksınız? Seyahatler iptal olabilir. O yüzden de e, hani bilet, bilet kontrollerinizi iyi yapabilirsiniz. Saat kontrollerinizi daha böyle dikkatli bakabilirsiniz. Yabancı firmalarda görev almak istiyorsanız ya da kariyerinize başvurmak istiyorsanız da bu aralarda yabancı firmalarda görev almak, bulunmak çok daha fayda getirebilir size. Dil öğrenmek istiyorsanız bu süreler çok çok güzel olacaktır. Bununla beraber de farklı insanları da tanıyabilirsiniz. Başka kültürleri tanımak, farklı perspektiften bakan kişilerle bir araya gelmek için de iyi bir enerji olacaktır. Bakış açınızı değiştirecektir diye de düşünüyorum. E, astrolojide giriş yaparsanız tabii ki bekleriz sizlere. Şimdi bir de yükselen yengeçlerimize geçelim. Yükselen yengeçler sizlerin de para alanına gelecek bu enerji. Şimdi para alanınızda gelecek derken Satürn etkisi dedik, Uranüs etkisi dedik. Bu ikisi de özellikle de size borç alacak ilişkilere girmekte temkinli olmanız gerektiğini gösteriyor. Bununla beraber harcamalar artabilir. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Şimdiye kadar birikimleriniz varsa aman aman dikkat diyelim. Hani riskli yatırımların çok da zamanı değil diye düşünüyorum açıkçası. Bununla beraber okült konulara, metafizik konularına giriş yapmak isterseniz çok güzel bir enerji olacaktır siz yengeçler için. Artı bir şekilde de bu enerjilere baktığımda daha yoğun bir şekilde kredi almak veya da borçlanmak adına yaptığınız bütün eylemlerde zorlayıcı bir enerji olabilir. Yani kredi almak isterseniz banka işlemleri uzayabilir. Bununla beraber işte kredi kartlarının daha fazla yoğun kullanımı gerçekleşebilir. O yüzden de bu ara para alışverişlerine dikkat ediyoruz. Harcamalarımızı çok daha özenli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Ve sevgili aslanlar, sizlerin de enerjilerine baktığımda on iki Ağustos Kova burcundaki dolunayın enerjisi tabii ki ilişkiler alanınıza gelecek. Mevcutta bir birlikteliğiniz varsa tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ani bir şekilde karar verip ayrılıklara kadar da gidebilir. Fakat iyi bir değerlendirme yapmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka ilişkinin seyrini ilk önce değiştirmeye bakmanız. Çünkü bir e, şimdiye kadar sustuğunuz, kendinizi ifade edemediğiniz veya baskılandığınız bir durum varsa onlar açığa çıkacaktır. O yüzden de bu enerjiler sizler aslında kendinizi ve daha çok yeteneklerinizi ortaya koymak adına sevginizi sunuyorsanız ve karşılığını göremiyorsanız bitiş kopuşlar tabii ki gerçekleşebilir. Ve yeni başlangıçlar yapmak isteyenler için de çok güzel bir enerji, yeni bir başlangıç bulabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Hiç ummadığınız kişilerden e, birliktelikler teklifleri alabilirsiniz. Bunlar da iyi enerjiler olacaktır. Bu sıralarda ortak işler, girişimlerde bulunmak isterseniz, sözleşme anlaşma imzalamak isterseniz önünü sonunu düşünmenize fayda var. Özellikle daha önceden planladığınız bir durumsa bunlar da yine olabilecek enerjilerden ama bu işin sonu iyi gider mi, iyi gitmez mi? Bence bireysel olarak haritalarınıza baktığınız çok daha fayda getirir. Uranüs'ün etkisi ani fırsatlar gibi görünür. Sonrasında ani bitişleri de getirebilecek enerjiler. O yüzden söyledim. Ve sevgili Başaklar, sizlerin de çalışma alanına gelecek bu Satürnyen, Uranüsyen dolunay. Bu enerjilere baktığımızda birincisi çalışma alanınızda e, aksaklıklar olabilir. Beklediğiniz gibi gitmeyebilir. Ama bununla beraber fazla yük de alabilirsiniz. Günlük hayatın koşturmacasında fazla e, hani efor sarf etmeniz gerekebilir. Dikkat dağınıklığı olabilir, uykusuzluk çekebilirsiniz bu sıralarda. Özellikle bunlara dikkat edebilirsiniz. Bununla beraber şimdiye kadar hakkaniyetli davrandıysanız, işinizin ehliyle yaptıysanız bir de sizlere daha farklı iş teklifleri de gelebilir. O yüzden de bunlara da değerlendirmekte fayda var diyebiliriz. Sağlık konularında mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de e, tehlikeli işlerde bulunuyorsanız mutlaka odaklanmanızda da problem olacağı için hızlı, aceleci davranmamak gerekiyor. Artı bir şekilde de bacaklar, baldır özellikle kısımlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de romatizmal ağrılar dediğimiz eklem ağrıları, diş ve kemik ağrılarına da özen göstermeniz bu aralarda iyi olacaktır. Dolaşım sistemleri e ne kaldı diyeceksiniz de işte kovanın enerjisi bir de gezegenlerde sert olunca bu kadar çok etkileşimlerde bulunabilir. Ee, çok fazla sorumluluk aldığınızdan dolayı artık isyan edebilirsiniz. O yüzden de gereksiz yüklerden arınmanız gerekiyor. Ondan dolayı vücut sinyal veriyor. Bu sinyallere de siz de karşılık verirseniz çok daha faydalı olacaktır Başaklar.
Ve sevgili teraziler, sizlerin de aşk alanına gelecek bu on iki Ağustos'ta gerçekleşecek dolunay. Şimdi bunların enerjisine baktığımızda birincisi, mevcutta bir birlikteliğiniz varsa ve sürekli baskılandığınızı hissediyorsanız artık isyan bayrağını çekebilirsiniz. Ve bununla beraber de bitiş kopuş gerçekleşebilir. O yüzden dikkat etmek gereken bir zaman dilimindeyiz. Fakat toksik bir ilişki yaşıyorsanız da bu biten ilişki sizin de hayrınıza olacaktır. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir de sizlere hiç ilişkim yok, ne yapacağım ben teraziyim bir de aşk adamıyım, nerede bu aşklar diyorsanız da yeni birliktelikler sağlayabilirsiniz. Bir de Uranüs'ün etkisi her zaman çok ters çalışmaz. Nedir bu? E, ummadığınız bir kişi sürpriz bir şekilde de getirebilir tabii ki. Bu sıralarda gelen kişilere tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Önünü sonunu düşünmeden hareket etmemeniz faydalı olacak. Hani bu kişi bana uygun mu? Aldatır mı? Onunla beraber bana yalan söyler mi? Biraz bunu irdeleyin. Ondan sonra çok daha doğru bir ilişki çekeceğinizi düşünüyorum. Ve sevgili akrepler, sizlerin de ev yuva alanına geliyor. Bu on iki Ağustos'taki dolunay. Şimdi bu enerjilerle beraber birincisi, evde baskılandığınızı hissediyorsanız, bununla beraber özellikle de eril figür dediğimiz babayla ilgili, dedeyle ilgili problemler varsa bunlar daha çok gün yüzüne çıkacak. Ondan dolayı da ayağınızda prangalar hissediyorsanız ve kısılmış gibi bir his varsa içinizde, işte onların isyan dürtüsü oluşacaktır. Ha ben de şu an e, baba yanımda değil, dede yanımda değil diyorsanız da eşle ilgili potansiyelleri de getiriyor bunlar. O yüzden de evliyseniz evlilikte kendinizi özgür hissetmeyebilirsiniz. Bununla beraber çok fazla baskılanmış hissedebilirsiniz. İşte o yüzden de sorunlar yaşanabilir. Onlardan nasıl sıyrılabilirsiniz? Tabii ki yerinde ve zamanında konuşarak, sınır çizerek bunlar daha faydalı olacaktır. Bir de evinizde dekorasyon değişikliği yapmak isterseniz bu dönem çok da uygun olacaktır size. Tadilatla veya evdeki fazlalıklardan da arınmak adına da değerlendirebilirsiniz bence. Evinizde şöyle bir yeni enerjinin olması çok faydalı. Yeni eşya almanız illa gerek değil. Ne yaparsınız? Eskimiş bir ürünü yenileştirme de gerçekleşebilir. Veya bir yerlerde kırık çıkıklar varsa oraları tamir etme de yine sizin için de güzel bir enerji olacaktır. Özellikle de bu sıralarda köklerden gelen, atalardan gelen karmik konuları da şifalandırmak adına sizin için çok uygun bir zaman dilimi. Bence bunu değerlendirmenizde fayda var. Ve sevgili yaylar, sizlerin de yakın çevre alanınıza gelecek. Bir kere düşünceler sistemi Kökten değişebilir. Yani şimdiye kadar ben bunu yapmam, ben şunu yemem, ben bunu giymem diyorsanız hepsinin aslında deprem etkisi gibi değişeceği bir zaman dilimindesiniz. O yüzden de öyle sabit düşüncelerde kalmak yok. Neye direniyorsanız onu hayatınızda yaşarsınız. Yapmam dediğinizi yapar, yaparım dediğinizi yapamaz duruma gelebilirsiniz. Bu enerjilerle beraber yakın çevrenizde ilişkilerde dikkat etmeniz gerekiyor. Onların baskısını hissedebilirsiniz. Bununla beraber biraz izole olmayı tercih edebilirsiniz. Veya da özellikle de iş alanınız, satış, pazarlama, ulaşım, lojistik, eğitim gibi konulardaysa bunlarla ilgili problemler, aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu enerjilerde o aksaklıklar bitiş, kopuşa kadar getirebilir. O yüzden de eğer mevcut işinizden memnunsanız özellikle de iş arkadaşlarınıza daha dikkatli olmanız veya da ayak oyunlarına gelmemek için uğraş vermeniz de gerekebilir. Ve sevgili oğlaklar, sizlerin de para alanına gelecek. Parayla ilişkiniz bu ara biraz testten geçecek diyebiliriz. Az da yetinmeniz gerekebilir. Kazançlarınız, e, hani kazançlarınız ödemeleriniz arasında paralel gidişat olmayabilir. Ondan dolayı dikkat etmeniz fayda getirir. Özellikle de ani ödemeler. E, eski daha öncesinde mesela ödemediğiniz bir ekstra gelir şimdi ödemek zorunda kalırsınız gibi. E, ya da mesela durup dururken bilgisayarınız bozulur, hadi bakalım bunu mu ödeyeceğiz şimdi diyebilirsiniz. Böyle ummadığınız yerlerden ödemeler çıkabilecek bir potansiyel var. O yüzden de biraz daha ürün alırken araştırmak gerekiyor sizin için veya bir yatırım yapacaksanız da çok iyi araştırırsanız bu dönemde çok daha faydalı olacaktır sizler için. Özgüvende biraz düşüklük olabilir. Bu dönemde yapacağınız en güzel şey özgüven çalışmalarıdır sizin için. Bu da benden size bir tavsiye. Ve sevgili kovalar, sizlerin de bu aralarda diyeceksiniz ki bu aralar hiç bitmiyor. E, Satürn girdi tabii ki Kova burcuna iki bin yirmi birde iki bin yirmi üçe kadar etkisi bu şekilde devam edecek. Bu aralarda tabii ki biraz daha gün yüzüne çıkmış vaziyette. Kendinizi özgür hissedemediğiniz, kendinizi rahat hissedemediğiniz ortamlarda bulunabilirsiniz. E, bu dönemlerde ne yapmanız gerekiyor? Eğer o özgürlüğü almak istiyorsanız sorumluluklarınızı yerinize getirmeniz gerekiyor. Yani ben işimde özgür olmak istiyorum diyorsanız, mevcut işinize memnun değilseniz o zaman başvurularda bulunmanız için cesaret göstermeniz gerekiyor. Evimden memnun değilim, e, ailede baskı hissediyorum diyorsanız o zaman sorumluluklarınızı alacaksınız. Tek başınıza eve çıkacak parayı elde etmeniz gerekiyor. İşte böyle sorumluluklarınızı aldığınızda işte o zaman size mükafat gelebileceğine dair ibareler daha yüksek. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi söylerken biraz isyan dürtüsü olabilir ama Karşınızdaki insanların özellikle de kalbini kırıyor muyum diye de bence düşünmeniz çok daha fayda getirir. Özellikle de ev alanında zorlanabilirsiniz. Ondan dolayı da evde yuvada sorunlar yaşamak istemiyorsanız o ayağınızdan da prangaları tabii ki çıkartmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Daha sağlam adımlarla ilerlemeniz gerekiyor. Yani isyan dürtüsüyle değil de o anda sınır çizerek veya da sorumluluklarınızı yerine getirerek diyebiliriz. Ve sevgili balıklar, bu aralarda tabii ki biraz daha bilinçaltı konuları işin içine girecek. Yani korkular işin içine girer. Bununla beraber şimdiye kadar kendinizi böyle baskılanmış hissediyorsanız o dürtüler açığa çıkacaktır. Ondan dolayı da bu sıralarda özellikle de düşünceleriniz, fikirleriniz değişime uğrayabilir. Yapmam dediğinizi yaparsınız, yaparım dediğinizi yapmazsınız. Bu sıralar öyle bir enerjiler var. Bununla beraber de bu özellikle de sert etkileşimli olan, güçlü gezegenlerin etkileşimleri olan bu dolunayı atlatabilmek için mutlaka bilinçaltı tekniklerine ihtiyacınız var. Bir psikoloğa gidebilirsiniz. Bununla beraber ruhsal konularla da ilgilenebilirsiniz. Maneviyatınızın biraz daha artması gereken bir zaman diliminden geçiyoruz. Sadece mantıkla bakarsanız hayata ya da sadece duygusal yönelimde bakarsanız ikisinde de hata olur. En iyisi nedir? İkisinde dengede olması. O zaman doğru adımları atabilirsiniz. İsyan etme dürtüsü biraz yükselecektir bu aralarda. İçinize attığınız ne varsa işte gün yüzüne çıkma zamanı. Ama bizler her zaman ne diyoruz? Tam zamanında o sınırı belirlerseniz başkalarını isyan etmenize gerek kalmayacak. O yüzden de o sınırları bildirmeniz gerekiyor. Özellikle de diğer insanlara. Bu konularda her zaman aktif görünüyor bu yaşantınıza. Ve şimdi on iki burcu da anlattığımıza göre Dolunay'ın enerjilerini sizlere sunmaya çalıştım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Artık yeni aylarda, dolunaylarda buluşmak dileğiyle diyelim. Sevgilerimi sunuyorum.